سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Allah Resulü'nün hicretinde bizim için müthiş dersler, ibretler vardır. Yani bizim Resulullah'ın hicretinde alacağımız dersler ne? Bugün kendimizin hayatına, içinde yaşadığımız, İslam'a içinde yaşadığımız, topluma içinde yaşadığımız camialara uyarlayıp böyle biraz daha bakış açımızın netleşmesi açısından hayırlı olmasını inşallah dilerim Rabbimden. Biliyorsunuz Allah Subhanahu ve Teala Resulüne hicreti emretti. Allah Resulü de sahabelere talimat verdi, liste oluşturdu. O listede üçer, beşer, yedişer gruplar halinde Allah Resulü'nün talimatları, emirleri doğrultusunda hicret başladı. Nereden? Mekke'den Medine'ye hicret başladı. Şimdi normalde burada görmek istediğimiz bir nokta vardır. O da dava lideri, dava önderi, dava rehberi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin en sona kalması. Oysa ki bugünkü mantığa göre, bugünkü maslahatçı mantığa göre, bugünkü tedbirci mantığa göre, bugünkü benci mantığa göre davanın liderini, önderini daha önden göndermek gerekmekteydi. Niye? İşte canına bir zarar gelmesin, ona bir şey olmasın. Ama Resulullah'ın bunun tam tersini yaptığını görmekteyiz. Kendisiyle birlikte iki tane daha Müslüman kalmıştır. Onlar da görev ve vazife icabı kalmışlardır. Biri malumunuzdur Hazreti Ali'dir, biri Hazreti Ebubekir'dir. Peki Allah Resulü'nün en sona kalması bugün İslami davalara, İslami davanın öncülüğünü yapan liderlere, önderlere, rehberlere, seydalara, alimlere, öncülere bir fikir, bir bilinç vermiyor mu? Mesela bugün bakıyoruz ki bir dava ilahi ise, bir dava gerçekten Rabbani ise o davanın liderinin, önderinin, rehberlerinin önde olması lazım. Eğer bir davada liderler, önderler, alimler, seydalar arkada, gerideyse, Müslümanlar öndeyse orada sıkıntı var demektir. Çünkü biz Resulullah'ın hayatında bunu görüyoruz. Biz ashabın hayatında da bunu görüyoruz. Tabiinin hayatında da bunu görüyoruz. Ama bugün günümüzde ise maalesef özellikle de İslami camialar olsun, İslami gruplar olsun çalışmalarda özellikle demin vurgu yaptığım gibi maslahat, tedbir amaçlı sürekli önderlerimiz, liderlerimiz veyahut da seydalarımız gerideler. Bir alimin, bir seydanın, bir önderin, bir liderin davasının önünde olması kadar azametli bir şey yoktur.
Çünkü o davaya ivme kazandırır. O davaya güç kazandırır. İşte Allah Resulü bu yüzden en sona kalmıştır. Allah Resulü'nün en sona kalmasının başlıca birçok sebep sayabilirsiniz. Ama takdire şayan olan Allah Resulü'nün en başta gitmesi gerekirken en sonda gitmesi. Ve böylelikle de Peygamberimizi bir yönüyle de daha tanımış oluyoruz. Fedakarlığın zirvesinde olan bir Resul, bir önder, bir lider, bir rehber. Hiçbir zaman kendini saklamayan, geride durmayan, hep kendini öne atan, Müslümanların önüne atan bir lider, bir önder. Tabi Allah Resulü Hazreti Ebu Bekir Resulullah'a yol arkadaşlığı için, Hazreti Ali de farklı bir görev için. Orada o gece yatağa girmesi, sonra da Resulullah'ta bulunan emanetleri iade etmesi için bulunmaktaydılar. İki sahabenin de yaptığı takdire şayan ama ders ve ibretler çıkarmak lazım. Yani ben sadece Müslümanım demek ne, iman ettim demek ne, mücahidim demek ne olmuyor değerli kardeşlerim. Bir mücahit, bir mümin, bir Müslüman nasıl olması gerektiğini biz bu iki sahabenin hayatında rahatlıkla okuyabiliriz, görebiliriz. Biri Resulullah'ın yol arkadaşlığını yapacak, tehlikelerle dolu bir yol arkadaşlığı, zahmetlerle, meşakkatlerle dolu yol arkadaşlığı. Biri de Allah Resulü'nün ya Ali bu gece yatağıma gir, yatağımda yat, müşrikler seni ben sansınlar. Hiç tereddüt yok. Hiç sorgu sual yok. Neden? Niçin? Niye ya Resulallah başıma bir şey gelir mi? Acaba bir tedbir alsak olmaz mı? Yok. Başım üstüne diyor. Emredersin ya Resulallah diyor, yatağa uzanıyor İmam Ali. Şimdi burada biz Müslümanların teslimiyet konusunda, Allah'a olan inancımız konusunda samimiyet testinden geçirmemiz lazım kendi kendimizi. Acaba o gün biz olsaydık Allah Resulü yatağıma yat ama tehlike de var. Seni ben sanıp paramparça edebilirler. Yatar mıydık? O yatağa girer örtüyü üstümüze çeker miydik? Yoksa kapı hışırtısını duyar duymaz örtüyü açıp kalkar, aman durun ben değilim, ben değilim der miydik? İmanı kuşanmamız lazım aziz kardeşlerim. Bir ibret de bu. Şimdi yolculukta ise Allah Resulü'nün hayatında alacağımız muhteşem yine ders ibretler vardır. Nedir o ders ibretler değerli kardeşler?
Allah Subhanahu ve Teala biz Müslümanlardan beşeri olarak bütün gücümüzü, kuvvetimizi, tedbirimizi kullanmamızı istiyor. Ama hiçbir zaman biz kendi gücümüzle, kuvvetimizle, tedbirimizle, aldığımız önlemlerle bir işi başaramayız. Beyhude. Niye? Çünkü illa Allah'ın yardımı lazım. İlla Allah'ın müdahalesi lazım. İlla Allah sizinle olması lazım. İlla Allah Subhanahu ve Teala'nın o davada o insanlardan razı olması lazım ki sizinle birlikte olsun. Ve yürüyün gidin artık. Korkmayın. Bütün dünya üzerinize gelse korkmayın. Allah Resulü yola çıkar. Bakın. Hazreti Ebubekir daha önce iki binek hazırlamıştır. İki deve. Allah Resulü emir alır. Hemen binekleri hazırlarlar, yola çıkarlar. Mağaraya giderler. O mağarada saklanacaklar, Sevr mağarası. Haca gidenler, umreye gidenler bilir. Oraya bir gencin çıkması dahi zordur. Meşakkatlidir. Hele o günün şartlarında bugün bazı şeyler yapıldığı halde çevre düzenlemesidir, şudur budur. Yine de normal bir insan çıkamıyor, bir yaşlı insan. Allah Resulüne Hazreti Ebubekir o dağa tırmanırlar. Ayakları kan revan içinde kalır. Bir davada zahmet yoksa, meşakkat yoksa, ter yoksa, kan yoksa, gözyaşı yoksa, fedakarlık yoksa o dava dava olur mu değerli kardeşler? O davanın dava olmadan ziyade artık farklı bir isimlendirilmesi lazım. Allah Resulü oraya çıkar. Orada mağaraya girer. Mağarada Hazreti Ebubekir'in bu sefer endişesi vardır. Oğlu Abdullah'ı görevli kılar. İki kızı Esma'yı görevli kılar. Üç kölesini görevli kılar. Sürüsünü amade kılar o iş için. Servetini de o işe harcar. Bu Abdullah gündüzen Mekke'de olan bitenleri, yani istihbarat görevini görür. Gündüzen olan bitenleri dinler, haber alır, Resulullah'a getirir söyler. Hazreti Ebubekir'in çobanı sürüyü sürer, Abdullah'ın izini siler. Esma da sürekli farklı bir görevle görevlendirilir. Böyle bir teşkilat çalışması içerisinde Allah Resulü'nün hicreti tamamlanmış olur. Tabi yolda bir ibretli bir şey vardır. Bakın burada dedik ya, Allah öyle istiyor. Allah bizim Kendi yolunda zahmet çekmemizi istiyor. Kendi yolunda can vermemizi istiyor. Kendi yolunda malımızı feda etmemizi istiyor. Kendi yolunda evlatlarımızı feda etmemizi istiyor. Bunu Rabbimiz istiyor aziz kardeşlerim. Verebilenler Allah'ın rızasını kazanır, cennete ulaşır. Veremeyenler hesabı Allah'a kalmış. Onu bilemeyiz. Ama ayetlerden sabittir ki Allah sadece Subhanahu ve Teala siz ben iman ettim demekle cennete giremezsiniz, giremezsiniz, giremezsiniz. Bitti. Cennetin formülü iman ettim demek değil. İman ettim dedikten sonra sahabenin ve Resul'ün hayatına bakarak o mücadelenin bugün aynısını yaşamak, aynısını yerine getirmek. Şimdi Allah Resulü gider. Nihayet yola çıkarlar. Kılavuz da bir müşrik. İşin garip tarafı bir müşrik kılavuz tutmuşlar ama güvenilir bir müşrik. Allah Resulü ve Hazreti Ebubekir'e kılavuzluk eder. Şimdi müşrikler Resulullah'ın çıktığını anlayınca paniklenirler. Eyvah eyvah ederler. Tabi Resulullah çıkıp gitmiştir aralarında. Hem de Resulullah giderken onlar uykuya dalmıştır. Bunu atlattım söyleyeyim. Şimdi Allah Resulü çıkış haberi duyulunca müşrikler ödül koyarlar. 100 deve. Her bir Resulullah'ın ve Hazreti Ebubekir'in başına 100'er deve ödül koyarlar. Bunu duyan insanlar yollara çıkar, aramaya başlarlar. Süraka isminde bir şahıs var. Süraka da kendi kabilesi içerisinde hem kahraman, hem cesur, hem cesaretli, hem de iyi iş sürebilen biri. Hemen kalkar yanlarından ayrılır gider. Allah Resulü ve Ebu Bekir ve Sıddık'ın nihayetinde aziz kardeşlerim neyini görür? İzine rastlar. Hatta Hazreti Ebu Bekir'le Resulullah'a da rastlar. Onları da takip eder. Ama gelin görün ki bakın Allah izin vermediği için, Allah müsaade etmediği için yaklaşamaz onlara. Yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır. Hatta Resulullah Kur'an okuyordur. Hazreti Ebubekir döner arkasına sürekli endişelidir. Sürekli ona bakar, Allah Resulü hiç aldırış etmez. Hasbunallah ve nimel vekil. Hiç dönüp arkasına bakmaz. Niye? Çünkü Allah'a inanıyor. Niye? Allah'a güveniyor. Niye? Allah Azze ve Celle'yi seviyor. Allah'ı seversen, Allah'a güvenirsen, Allah'a inanırsan Allah seni yarı yolda bırakmaz. Düşmanın sana ulaşmasını imkan vermez. Eğer düşman sana ulaşsa da sana zarar veremez. Sen ya şehadetle ya da onu gebertmekle mükafatlandırılırsın aziz kardeşim.
Nihayetinde Süraka her yaklaştığında atı batar kuma. Uzaklaştıkları zaman at çıkar. Bu üç sefer tekrarlanır. Anlar artık, yani onlara yetişemeyeceği, ulaşamayacağını, onların koruma altında olduğunu anlar. Bugün biz Müslümanlar gerçekten de Allah Resulü'nün o göstermiş olduğu oradaki teslimiyeti, oradaki o Allah'a olan güveni, Allah'a olan inancı taşıyor muyuz? Yoksa böyle bir tehlikede paçalarımız mı tutuşur? Aziz kardeşlerim, Allah'a iman etmek kadar güvenmek önemlidir. Eğer bir insan Allah'a iman ediyorum diyorsa, imanından fazla Allah'a güvenmeli ki imanı tasdik olsun. Bakınız, Allah'a iman var bu asırda Müslümanlarda ama güven, maalesef güven problemimiz var. Rabbimize güvenmiyoruz. Niye güvenmiyoruz? Tanımıyoruz. Tanımadığımız için güvenmiyoruz. Eğer biz hakkıyla Allah'ı tanırsak, Allah Subhanahu ve Teala'nın gücünü, kudretini bilirsek ki, onun neler yapabileceğinin o şuuruna varırsak ki, emin olun ki bütün dünya üstümüze gelsin. Biz bir avuç kalalım. Hiç önemli değil. İşte Allah Resulü o hicret esnasında Süraka denilen o savaşçının onlara bu kadar yaklaşmasına rağmen dönüp arkasına dahi bakmıyor. Niye? Çünkü biliyor Allah Azze ve Celle koruyacaktır. Böyle bir iman aziz kardeşlerim, böyle bir inanç. Nihayetinde tamamlanır Resulullah'ın hicreti de, hicret dönemi biter. Allah Resulü Medine'den önceki ilk durak olan Küba'ya gelir aziz kardeşler. Küba denilen yere gelir. Ne yapar orada Resulullah? Normal şartlarda hani dört gözle onu Medine'de bekleyen bir topluluk var. Ensar var, muhacirler var. Her gün çıkıp yol gözetliyorlar Resulullah gelecek diye. Allah Resulü'nü gözetliyorlar, gün batıyor yine gidiyorlar. Tabi Medine'nin de bir kritiğini yapmak gerekirse Medine Mekke devleti gibi değil. Mekke devletti. Mekke şirk sisteminin, parlamentosunun olduğu bir devletti. Medine öyle değil. Medine daha ziyade böyle kabilecilik esası üzerine kurulmuş. Hatta farklı farklı mesela Yahudiler var, bir grup Hristiyan var, müşrikler var. Daha farklı bir yer Medine. Peki işte bugün İslam ümmetinin şu anda savaştığı veya İslam ümmetinin Allah yolunda cihad ettiği Beni İsrail kavmine mensup Yahudiler. Orada üç kabile oluştururlardı.
Beni Kaynuka, Beni Kureyza ve Nadir oğulları. Tabi bunlar kendi içlerinde, bakınız Yahudiler tarih boyunca her zaman bu taktiği uygulamışlar, başarılı da olmuşlar aziz kardeşlerim. Kendi içlerinde sanki böyle bölük parçamış gibi görünüyorlar ama normalde Müslümanları veya o günkü toplumu bölüp parçalamak için o stratejiyi kullanıyorlardı. İki kabile Evs'ne, bir kabile Hazreç'ne bir ittifak yapmışlar. O gün, bakın bugün nasıl ki silah teknolojisi, ekonomi, farklı farklı şeyler Yahudilerin elinde, tek elinde diyoruz ya. Hani diyorlar işte dünya ekonomisinin bilmem yüzde kaçı Yahudilerde, yok bilmem silah teknolojisinin yüzde kaçı o gün de onların elindeymiş. Tabii bu bir tevafuk mudur? Bu Allah Subhanahu ve Teala'nın dengeleri. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bizim bilmediklerimizi bildiği için bazen denge kurar. Yani bugün Yahudinin bir gücü olmazsa, Yahudinin hiçbir elinde koz olmazsa biz cihat şeyi bozulur, dengesi bozulur. Onlarda güç olacak, bizde iman olacak. Bakın bugün tam tersi olmuş. Biz güç peşindeyiz, silah peşindeyiz, onun bunun peşindeyiz. Ama velev ki biz bilmeliyiz ki biz silahla, güçle, teknolojiyle, çoğunlukla onları yenemeyiz. Asla yenemeyiz. İmanla yenebiliriz onları. İmanla. Hakiki bir imanla. Orada böyle bir karışık bir yer. Evs ve Hazreç Medine'nin iki diyebilirim ki orada söz sahibi olan kabilesi. Yani onların ne derse onların dediği olur. Hemen dönelim Resulullah'a. Resulullah Küba'ya geldi. Ne yaptı değerli kardeşlerim Küba'da? İlk yaptığı şey mescit inşa etti. Mescit. Niye? Niye mescit? Yani yeryüzü bize mescit. Her yerde namaz kılabiliriz. Şimdi biz mescit denilince Müslümanlar olarak maalesef sadece namaz kılınan yer, sadece Kur'an okunulan yer, sadece belirli gecelerde, ritüellerde oluşan bir mekan sanıyoruz. Oysa ki mescit İslam'da daha çok büyük bir fonksiyona sahip. Çok büyük bir fonksiyona sahip. Müslümanların merkezi, Müslümanların birleştiği, toplandığı, kararlar aldığı, Müslümanların misafirhane olarak kullandığı, misafirlerin ihtiyaçlarının görüldüğü, aklınıza gelebilecek her türlü Müslümanların hizmetinde olan bir yer mescit. Ama bugün dışarı çıktığınızda mescid denilince hatta yüksek sesle bile konuşmayın diyorlar. Yüksek sesle konuşmayın mescitte haramdır. Orada konuşmayın yasaktır, burada konuşmayın şöyledir. Peki ne yapalım? Namazınızı kılın gidin. Tıpkı Hristiyanların kilisesine benzetilmiş mescitlerimiz. Gidin orada günah çıkarın, o çıkın gidin. Hayır. Biz böyle bir mescidi mescit olarak kabul etmiyoruz. Böyle bir mescid Allah'ın mescidi olamaz. Bu olsa olsa mescid-i dira olur. Allah'ın mescidi Allah Subhanahu ve Teala'nın mümin kullarının bir araya geldiği ve orada İslami faaliyetler, İslami çalışmaların yapıldığı yerler. İşte Resulullah Kuba Mescidi inşa ederek bu mescitte ilk cuma namazını kıldırmıştır. Ondan sonra malumunuzdur hareket etmiştir Medine'ye. Şimdi Medine İslam toplumunun aziz kardeşlerim üç tane temel üzerine Resulullah kurmuştur. Mescidi inşa etti, sonra ne yapacak? İslam kardeşliği. Olmazsa, bakın daha cihad yok. Daha cihad başlamamış. Önce mescid, karargah, sonra İslam kardeşliği, beraberlik. Kardeş olmayanlar birlikte cihad edebilir mi? Nasıl güvenecek kardeşine? Yani beni arkada vurmayacağına nasıl emin olabileceğim? Beni yarı yolda bırakıp gitmeyeceğine münafıklar gibi nasıl emin olacağım? Önce güven. İşte bugün Gazze'de yaşanılan o mücadelede Müslümanların mesela birbirine güvenmesi, asla ihanet etmemesi. İhanet eden varsa da o dışarıda bazı münafıklar. Yerli münafıklar yani var. Onlar olur. Her devirde olacaktır. Yani haber veriyor İsrail'e, istihbarat topluyor. Hatta geçenlerde iki tanesi idam edildi yani. O önemli değildir. Önemli olan askeri güç içerisinde ihanet var mı? Yok. Elhamdülillah. Niye yok? Çünkü kardeşlik. Biz bugün birbirimizi sevmezsek burada, o sevgi muhabbetimizi de Allah Azze ve Celle kalbimizde hissettirmezsek, Rabbimiz buraya rahmetini, merhametini, nurunu indirmez. Önce bunu bir hissettirmeliyiz Rabbimize. Beyan etmeliyiz. Birbirimizi seviyoruz. Allah için seviyoruz. Allah için buğz ediyoruz. Şimdi ben birisini severken ne için seviyorum aziz kardeşlerim? Benim akrabamdır, kardeşimdir, amcamdır, dayımdır diye değil. İmanından dolayı sevmeliyim bir insanı. İmanından dolayı. Birine de buğz ediyorsam onun imansızlığından dolayı buğz etmem lazım. Çünkü Rabbim böyle istiyor. Hazreti Nuh oğlu boğulmak üzereyken daha önce Cenab-ı Allah Azze ve Celle ehlini al git seni kurtaracağız demişti. Oğlu boğulunca ya Rabbim ehlimi kurtaracaktın. Ya Rabbim öyle demiştin. Hazreti Nuh'un bu şeyine karşı Allah Subhanahu ve Teala diyor senden değildi. Subhanallah. Oysa ki öz oğludur. Bugün birisine desen senin oğlun senden değil, adam ne tepki verir? Kardeşim senden değil, biyolojik babasısın. Senden olabilmesi için aynı akideyi, aynı inancı paylaşman lazım. Allah'a nasıl inanıyorsan senin çocuğunun da öyle inanması, öyle güvenmesi lazım. Sen ayrı bir inançlasın, çocuğun ayrı bir inançta, sende değil. Allah kopardı sizi. Bitti. Ama bugün gel gör ki asabiyetlik ne? İşte aziz kardeşlerim, o kardeşlik çok önemli. Kimle kimi kardeş etti? Mekkelilerle Medinelileri.
Evs ne Hazreç'i. Yıllarca birbirlerini boğazlamış. Yıllarca birbirlerinde adam öldürmüş. Bir deve yumurtası yüzünde veya bir karış toprak yüzünde yüzlerce binlerce insan birbirinde katletmişler. Veya bana niye yan baktın sözü üzerine binlerce insan birbirinde katletmişler. Bir anda İslam bunları kardeş edince bunlar birbirlerini birbirlerine fedakarlık olarak feda etmeye bu sefer öyle bir seviyeye gelmişler. Allah Azze ve Celle diyor sen bütün dünyayı verseydin onları kardeş edemezdin, onların kalbini ısındıramazdın ama Allah yaptı. İşte bu. Eğer biz bir adım atarsak Allah Subhanahu ve Teala'ya bütün Müslümanların ihtilafları hiçbir şeydir. Hiçbir şeydir. Bu bir ceviz kabuğunu dahi dolduramaz bu ihtilaflar. Hepsi gider bir kenara. Ama malumunuzdur. Önce Rabbimize, önce Allah'a adım atmamız lazım. Allah'ın istediği bir inancı kuşanmamız lazım. Allah'ın istediği yerde durmamız lazım. Şimdi bu imtihanlar, imtihandır. Bu bir asker eğitim sürecidir. Gözünü haramdan sakınmayan, kalbinde bütün ilahları, bütün sahte tanrıları, şunları, bunları, putları çıkarmayan, oraya Allah'ı sultan etmeyen bir insan mümin olamaz, mücahit olamaz, hiçbir şey olamaz. Önce iman, önce iman, önce iman. Biz dedik ya Mekke'de Resulullah nereden başladı? Hiçbir şeye el atmadı. Ne içkiye, ne kumara, ne faize, ne şuya, ne bu. La ilahe illallah, tevhid. Önce tevhid. İşte o Mekkeli Müslümanlar, destan yazacak Müslümanlar, savaşlarda kahramanlık gösterecek Müslümanlar neyle donatılmıştılar? Tevhidle donatılmıştılar. Tevhid olmazsa hiçbir mümin ayakta duramaz. Hiçbir mücahit cesaret alamaz. Neden cesaret alacaksınız? Allah içinizde o cesareti alıp korku atarsa artık durabilir misiniz? Bize cesareti veren Allah'tır. Bize gücü veren Allah'tır. Kuvveti veren Allah'tır. Bize kahramanlığı, erkekliği veren Allah'tır. İsimler önemli değildir. Siz bunun ismine şu bu deseniz dahi mesele Allah Azze ve Celle'nin o kalbe cesaret atmasıdır. Yoksa çil yavrusu gibi dağılır gideriz. O kardeşlik nasıl bir kardeşlikti? Muhteşem bir kardeşlikti. Allah Resulü dedi ki, herkes bir kardeş tutsun. Dedi kardeşleriniz Allah için, Allah yolunda, Allah emretti diye Mekke'de neyi var neyi yok bırakıp geldi. Hiçbir şeyleri yok bunların. Hiçbir şeyleri yok. Sadece canlarını alıp geldiler. Bunlarla paylaşır mısınız? Bölüşür müsünüz malınızı? Sahip olduğunuz şeyleri? Lebbeyk ya Resulallah dediler. Başımız üstüne tabii ki hazırız. Paylaştılar, bölüştüler.
İki kilimi olan birini kardeşine verdi. İki evi olan birini kardeşine verdi. Tarih destan yazdı, tarihe destan yazdılar. Tarih hala onların kardeşliğini anlatıyor. Hatta bazen biz kendi aramızda bir durum yaşadığımızda ne diyoruz? Diyoruz ki maalesef kardeşlik Medine'de kaldı. İki Müslüman olumsuz bir durum yaşadığında diyoruz kardeşlik Medine'de kaldı. O Medine kardeşliği nerede? O Medine kardeşliğini o şeyi yakalamadan, oraya gelmeden cihat mı edeceğiz? Heyhat! Hangi cihadı yapacağız? Önce fedakarlık, önce azim, sebat, sabır.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.